Ostim'de her gün yoğun bir iş temposu. Bilgisayarımda yedek parça siparişlerini kontrol ediyorum. Ama hayat sürprizlerle doludur. Aniden bilgisayarım kapanıyor. Teklifler mi? Faturalar mı? Cari hesap bilgileri mi? Hepsi gitti. Daha geçen ay komşum daha kötü bir kaderle karşı karşıya kaldı. Bir fidye yazılımı saldırısı dosyalarını kilitledi. Mesajda verilerinizi kurtarmak için 5000 dolar ödeyin yazıyordu. Ama şimdi güvendeyim. Alp Bulut yedekleme sayesinde verilerim günlük olarak otomatik olarak yedekleniyor. Fiziksel arızalar, siber saldırılar, elektrik kesintileri artık sorun değil. Alp Bulut yedekleme ile işimi duraklatmak zorunda kalmadım. Hiç müşteri kaybetmedim. En önemli olana odaklanabilirim. Verilerinizi kaybetmek, müşterilerinizi kaybetmek demektir. Alp Bulut yedekleme ile işinizi koruyun. alpbulut.com.tr adresinden bugün bizi ziyaret edin.